The Craton Fitness ve Spa olarak spor salonu ve spa merkezimizi on beş Haziran'da tekrar hizmete açıyoruz. Sağlığınızı önemsiyoruz. Tesisimize girdikten sonra dezenfekte istasyonlarımızda ellerinizi dezenfekte edebilirsiniz ve ayrıca ateşinizi de ölçüyoruz. Tesis içerisinde sosyal mesafeye oldukça dikkat ediyoruz. Soyunma odalarımızdaki dolapları aralarında boşluklar bırakarak uygun hale getirdik. Tüm kardiyo alanlarındaki egzersiz aletleri sosyal mesafenizi koruyacak şekilde kullanıma sunulmuştur. Maske takan eğitmenlerimiz dilediğiniz zaman size yardımcı olacaktır. Grup dersi stüdyolarımız sosyal mesafe kurallarına göre yeniden düzenlenmiştir. Egzersiz aletlerimiz siz kullandıktan sonra tekrar dezenfekte edilmektedir. Tesisimizde maske takmak zorunludur. Ancak spor yaparken maske takmak sağlığınız için uygun değildir. Tesisimiz tamamıyla kapanmadan önce U L R cihazlarıyla dezenfekte edilmektedir. The Craton Fitness ve Spa olarak sağlıklı günler dileriz.